N B A sezonunda ilk haftanın sonuna doğru gelirken Detroit Pistons Boston Celtics'i ağırlıyor. Şimdi Jaylen Brown üçlü gönderdi isabetli. Jaylen Brown.
Bu arada Jaylen Brown ikinci üçlüğü gönderdi ve hemen mola istiyor J B Bickerstaff.
Jaylen Brown. Cunningham'ın üzerinden bir de orta mesafe. Jaylen Brown çok iyi başladı. Sonunda istediği sayıyı buldu Detroit Pistons. Cade Cunningham'ın üçlü geliyor.
Bu arada bir başka müthiş şutör Anfernee Simons da oyunda.
Şimdi Isaiah Stewart. Onun üçlü isabetli. Dış şut atabilen bir uzun Isaiah Stewart.
Seyir, seyirci de iyi bir şey olsun da heyecanlanalım diye bekliyor. Çok iyi bir seyircidir Detroit seyircisi. Ama şu ana kadar pek e, heyecanlanacak bir şey bulamadılar.
Simons, hemen sen bahsettin.
Müthiş şutördür ya, müthiş.
Payton Pritchard. Yine aynı pozisyon. Bu kez atış şansı buldu. Basketi buldu Payton Pritchard. Tepede Cunningham. Stewart'ı buldu. O da çembere gitti. Basketi buluyor Isaiah Stewart. Pritchard. Olağanüstü bir maç başlangıcı Payton Pritchard'dan ve Boston Celtics'ten.
Çok erken gelip yirmi dört saniye ilk beş altı saniyesinde kullandılar hücumların neredeyse yarısını.
Ron Holland. Boyalı alanda zor bir top, basketi buldu. Ona rağmen Detroit Pistons. Bu arada Javonte Green üçlüyü gönderdi.
Javonte Green de kendini affettirdi biraz.
Şimdi Javonte Green yedinci sayısını buluyor. Kısa sürede Green.
Süper skorerini kenarda saklamış J B Bickerstaff. Tabii Javonte Green yeni bir oyuncu değil, onun süper skorer olmadığını biliyoruz.
Chicago'dan hatırlayabilir seyirciler. Bu arada Payton Pritchard çembere çok rahat gitti, basketi buldu. Isaiah Stewart. Javonte Green. Şimdi Stewart. Onun üçlü bir üçlük isabeti daha Isaiah Stewart'tan.
Stewart iyi, fena, ortalama üstü bir şutördür demiştik. Her geçen sene biraz daha geliştiriyor özelliğini. O da çok genç bir oyuncu aslında. Ya iyiden iyiye fiziksizleşti Boston. Nasıl rebound alacaklar, nasıl fizik mücadele yapacaklar göreceğiz.
Anfernee Simons çembere gitti. Stewart'a rağmen basketi buldu. Şimdi Simons. Tepeden üçlü, bu da isabetli. Üst üste basketler Anfernee Simons'tan.
Yani Jaylen Brown hariç fizikle oynayan hiç oyuncu yok zaten.
Jaylen Brown hemen iki faulle kenara gelmişti. Az önce oyuna girdi ve üçlünü gönderdi. Ron Holland.
Hata
Çembere gitti. Hatalı yürüme yok muydu orada ya? Tobias Harris.
bence vardı. Bence vardı da
Basketi buldu. Keita'nın perdesini kullandı. Simons Duren'in üzerine gitti, basketi buldu.
çok zor bir bitiriş gerçekten.
O sıra Thompson perdeye gelmişti. Cunningham Thompson'ı buldu. Ondan bir vites arttırış ve çembere gitti, basketi buldu Thompson.
Jaylen Brown bir üçlük daha.
Jaylen Brown da nefis bir maç oynuyor gerçekten. Detroit ne zaman fark kapatsa Boston'dan bir üçlük geliyor. Bu ama <laughs> yeni bir hikaye değil tabii.
Değil, evet. Ama hemen Harris'ten bir hamle geldi. Tobias Harris'in üçlü. Rooney kapattı orayı. Sam Hauser'ın üçlü. Jaylen Brown'un asisti.
sekizinci üçlük isabeti Boston'ın.
Ve yine farkı çift tanelere doğru çekti derken Keita topu çaldı. Neemias Queta! Çok güzel uçtu.
Bir, bir top kaybı daha. onuncu top kaybı bu Detroit'in.
Portekizli uzun iyi bir Eurobasket geçirmişti. Orada Thompson kaçırdı. Duren hücum reboundu. Jalen Duren basket faul. Fiziğini çok iyi kullandı Duren. Neemias Queta için çok güzel pas.
Çok güzel.
Derek White blok geldi.
Oo, Cade Cunningham.
Cunningham'den müthiş bir savunma hamlesi. Jalen Duren orada çok kötü bir yerde aldı topu. Topu kaybetti. Hugo Gonzalez smaca giderken Jalen Duren müdahalesi.
Oh.
Blok sayıldı. Gonzalez faul bekliyor.
Duren kendi ayıbını örtmeye çalıştı. Korkunç bir top kaybı yapmıştı ama yetişti. Gonzalez'i blokladı.
Ausar Thompson. Simons'ın üzerine gitti. Köşede Tobias Harris'i buldu, o da çemberi.
Cade Cunningham yalnız bayağı kötü bir maç oynuyor şu ana kadar.
Üçlü gönderdi. Sen bugün ilaç gibi oldun.
Aynen öyle.
<laughs> Duren sonrası şimdi de Cade Cunningham üçlüyü gönderdi.
Ve skor eşitlendi yalnız.
Jaylen Brown çembere gitti, hemen basketi buldu. Onun da yirmi birinci sayısı. Ausar Thompson!
Oo!
Muazzam bir smaç.
Ohoho! Pas da çok iyi yalnız. Cade Cunningham'e laf ettik. Önce bir üçlük, ardından harika bir pas.
Topu az daha kaybediyordu Detroit. Duncan Robinson. Bir üçlük de ondan.
Bir üçlük de üçlük uzmanından geldi. Duncan Robinson'ın ilk sayıları bunlar.
Jaylen Brown dışarı döndü. Payton Pritchard. Üçlü isabetli.
Ausar Thompson müthiş geldi oraya ama yetişemedi.
Çok şık bir pas. Derek White üçlü isabetli. White de açılmaya başladı. Cunningham. Ausar Thompson sırtı dönük hücum, basket faul.
Çok kontrollü. White çok güzel tuzak kurmuştu. O tuzağa düşmedi. Vücut kontrolünü sağladı. Bitirmeyi de başarıyor.
Ausar Thompson'ın topuna müdahale ama Jalen Duren smaçladı.
Biraz şans yanında Detroit'in.
Jaylen Brown. Şimdi Hauser'ın perdesi. Jaylen Brown. Tepeden üçlük bir tane daha isabet Jaylen Brown'dan.
yirmi dokuza ulaştı. Jenkins havaya.
Oy.
Sonunda geldi alley-oop Jalen Duren'dan.
Tek elle nefis bitirdi Duren. O da on sekiz sayıya ulaştı.
Ron Holland onun savunmasında ve Ausar Thompson Holland oradan topu aldılar.
Bu ikili, bu ikili topu çalar.
Jenkins, şimdi Harris ve en sonunda basket faul. Ron Holland.
Holland, Ausar Thompson ikilisi iki e, bekçi köpeği gibi her yere saldırıyorlar. Topu almayı başardılar. Jaylen Brown'un da bu konularda çok iyi seçimler yapamadığını biliyoruz. Çok iyi tercihler yapamadığını.
Simons, Jenkins peşinde. Anthony Simons dönerek atışı isabetli. Jaylen Brown çok şık bir basket. Chris Boucher'in perdesi vardı ki bir pas hatası, top kaybı. Şimdi Ron Holland. Güzel bir smaç.
Se seyircinin de maç başından beklediği Detroit'in evindeki açılış maçına yakışır bir sekans oldu.
White'tan Keita'ya dışarı döndü Josh Minott. Minott'ın üçlü isabetli.
Bütün maçta attı zaten. Toplam beş sayı var. Hepsi bu bölüme geldi.
Evet, aynen. Burada da topu çaldı Josh Minott. Minott bir de basket faul mü?
Bisiklet basket foul.
Bir de basket faul, bir de yere düşürdü takım arkadaşı Keita. Kutlama yapayım derken.
Detroit rahat rahat maçın sonunu getireceğim derken Boston o iş o hiç öyle kolay değil diyor.
Cunningham ekstra pas. Duncan Robinson. Tepede üçlü isabetli. Duncan Robinson üçlü.
Ve beklediler beklediler. Duncan Robinson belki istedikleri volümde olmasa da bu nokta şutör olarak en önemli el olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Derrick White tepeden üçlü isabetli. Derrick White. Cunningham'den Tobias Harris'e. Harris. Havaya Jalen Duren. Alley-oop smaç geldi Duren'dan.
Çok soğukkanlı bir oyun Tobias Harris'ten.
Boston hücumu farkı azaltma şansı Boston için. Pritchard basketi buldu.
Bunu üçüncü defa yapıyor Duncan Robinson. Hala dersini alamadı Duncan Robinson.
Jalen Duren. Şimdi Tobias Harris. Garza'nın üzerine gitti. Atışı kaçırdı. Jalen Duren aldı.
Jalen Duren.
Atışı kaçırdı. Takip smacı Ausar Thompson.
O kadar büyük kalıyorlar ki potanın üzerinde voleybol oynuyor adeta Detroit Pistons. Duren on yedi, Ausar Thompson on reboundda.
Cunningham o da kaçırdı.
Bir rebound daha.
Thompson basket faul Ausar Thompson.
Maçtan başa önce söylemiştik. Reboundlar, reboundlar, reboundlar. Şu bölümde büyük üstünlük kurdu Detroit.
Pritchard boy alana girdi. Duren'in üzerine gitti. Peyton Pritchard.
Yalnız Duren'ı iterek mesafe açtı ki bunu çok kolay biri yapamaz.
Yani <laughs>
Çok etkileyici.
Tobias Harris ekstra pas Green'den Cade Cunningham üçlüyü kaçtı.
Yine Ausar.
Ausar Thompson. Ardından da Harris'i besledi. Ausar Thompson.
Yine Ausar, yine Ausar, yine Ausar, yine hücum reboundu.
Oyunun maçın gidişatını değiştirdi Thompson hücum reboundları. Sam Hauser. Üçlüğü geldi Sam Hauser'ın. Boston bırakmıyor. Cunningham. Minot onun başında. Cade Cunningham atışı isabetli değil ama tekrar hücum reboundu.
Bir hücum. Tobias Harris de dedi ki ya Duren var, Hauser var, bunları yapıyorlar. Bizim neyimiz eksik dedi. Bir hücum reboundunu da o aldı.
Ayağını geri çekti, üçlüyü gönderdi, isabetli değil. Savunma reboundu Robinson'da ve artık Detroit kazanıyor.